Bir tane çok güzel sorunun çözümünü çok basit yoldan, sadece bize özgü yoldan çözmek için buradayız. Şimdi gelelim sorumuza. X farklı 9 olmak üzere. O zaman x kök x eksi 3 kök x eşittir 18 olduğuna göre x artı 3 kök x ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi x kök x var. X kök x eşittir 3 tane kök x'in çarpımıdır. Ve burada x, o zaman x kök x kök x'in küpü olacak. O zaman bu küpü gördüğüm zaman küp açılımından bir şeyler elde edebilirim. Şimdi x 9 olacaksa kök x 3'ten farklı olması lazım. Yani kök x 9'dan farklı olacaksa kök x de 3'ten farklı olması lazım. Peki ben bunu gördükten sonra o zaman kök x'in küpü olan, yani kök x'e 3 demeyeceğim ama 3'ün küpünü burada elde etsem mutlaka çarpanlardan birisinde kök x 3 gelecek ve sadeleşecek. O zaman şöyle başlayalım. Şöyle yapalım. X farklı 9 olmak üzere demiş. X kök x eksi 3 kök x eşittir 18 olduğuna göre demiş. X artı 3 kök x ifadesinin değeri kaçtır demiş. X kök x yerine kök x'in küpü yazayım. Eksi. Şimdi bir tarafta da x 9'dan farklı olacak. Kök x 3'ten farklı olacak. 3'ün küpü olan 27'yi çıkartayım. Bakın burada 2 küp farkını elde etmiş oldum. Geldim öbür tarafa. 3 kök x'i öbür tarafa atarsam eşitliğin sol tarafından 27 çıkarmıştım. Buradan da 27 çıkaracağım. 18'den 27 çıktı. 9 kalacak. Şimdi kök x'in küpü eksi 27. 27 3'ün küpüdür. Kök x eksi 3 çarpı kök x'in karesi x'tir. Kök x ile 3'ü çarparsam artı 3 kök x olur. Artı 3'ün karesinden 9'u elde ederim. A küp eksi b küpün açılımında a eksi b çarpı a kare artı ab artı b kareyi kullandık. Bu tarafı da 3 parantezine alırsam kök x eksi 3'ü elde ettim. Şimdi devamında x 9'dan farklı olacaksa kök x 3'ten farklı olacak. O zaman kök x eksi 3'leri ben 0'a eşit olmadığını bildiğim için sadeleştirebilirim. X artı 3 kök x artı 9'un 3'e eşit olduğunu söyleyebilirim. O zaman x artı 3 kök x eşittir. 9'u öbür tarafa atarsam 3'ten 9 çıktı. Eksi 6 kaldı. Cevabım da eksi 6 olarak bulundu. Bakın aslında kök x'e a diyerek değişken değiştirerek yine bir çözüm yapabilirdim. O çözüm daha uzun olurdu. Ama bu kısa çözümü kavradığınız zaman, bu mantığı anladığınız zaman artık bu tarz soruların birçoğunu çözebilirsiniz. Dediğim gibi ben size kısa, en basit ve en pratik yolunu söyleyeceğim. Bu yöntemlerin hepsi tamamen bana ait, benim kendi geliştirdiğim yöntemler. Sağlıcakla kalın. Yine görüşmek üzere.